Akıncı hava hedeflerini Kemankeş 1 füzesiyle vurdu. Baykar, yüksek teknoloji ürünü yapay zeka tabanlı insansız sistemlerin kritik testlerini başarıyla tamamlamayı sürdürüyor. Bu kapsamda Bayraktar Akıncı TİHA'dan ilk kez ateşlenen Kemankeş 1 füzesi zorlu bir senaryoda hava hedeflerini başarıyla imha etti.
Yerli ve milli teknoloji hamlesi Bayraktar Akıncı bir atış testini daha başarıyla tamamladı. Bu kez Akıncı'ya Kemankeş 1 mini seyir füzesi eşlik etti. Nefes kesen o anları Baykar Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar paylaştı. Kemankeş 1 yapay zeka tabanlı mini seyir füzesi Bayraktar Akıncı TİHA'dan yapılan atışlı testte havadaki hedefleri tam isabetle vurdu. Bayraktar Akıncı, Çorlu ve Keşan'daki uçuş eğitim ve test merkezlerinin koordinesinde gerçekleştirilen test için kanat altında taşıdığı 2 adet Kemankeş 1 füzesiyle havalandı. Test faaliyeti kapsamında Kemankeş 1'in sistem tanımlama, seyir, atış ve görsel dalış kabiliyetleri sınandı. Senaryo gereği iki Kemankeş 1 füzesiyle başka bir drone tarafından taşınan hareketli hava hedeflerine yönelik atış gerçekleştirildi. Baykar tarafından geliştirilen yapay zeka destekli hedefleme sistemi sayesinde Kemankeş 1 füzeleri belirlenen hedefleri otonom uçuşla ve yüksek hassasiyetle tam isabetle imha etti. Test kapsamındaki tüm görevleri başarıyla tamamlayan Kemankeş 1'in havadaki en küçük hedefleri bile etkin şekilde etkisiz hale getirme kabiliyeti de doğrulanmış oldu. Milli SİHA'ların vurucu gücü Kemankeş 1, Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Baykar Akıncı TİHA, Bayraktar TB2 SİHA ve Bayraktar TB3 SİHA'ya entegre edilerek görev yapacak.